Sıla. Bu adama karşı bir şeyler mi hissediyorsun?
Artık gitsen iyi olur Emre, bir şeylerden şüphelenecekler.
Seni bırakıp nasıl giderim Sıla?
Emre git dedim.
Ama çok yakında gelip seni geri alacağım.
Sen kim oluyorsun ki benim karımı götürebiliyorsun?
Sen ne diyorsun be? Ağ bozuntusu!
Ne diyorsun sen ha? Bir daha seni Sıla'nın yanında görmeyeceğim.
Merak etme Sıla. Çok yakında gelip seni alacağım.
Bak hala...
Emre de bizi ziyarete gelmiş.
Görüyorum.
Ben artık otele dönsem iyi olur. Misafirin az kalanı makbuldür derler.
Tamam, görüşürüz.
Ben yarın on altı uçağıyla İstanbul'a dönüyorum. Sen de gelsen iyi olur. Yalnız yolculuk yapmamış olursun.
Görüşürüz.
Geldi mi gitme vakti? Geleyim mi hemen ofise?
Acele etmene gerek yok. Daha vakit var.
Hmm, arayınca.
Sevineceğim bir haber vermek için aradım.
Neymiş o?
Emre. Sonunda Emre'yi hatırladım.
Harika. Çok sevindim senin adına. Yani bu çok iyi bir gelişme.
Hı hı. Artık hatırlanacak bir şey kalmadığına göre bu terapi meselesini bitirebiliriz değil mi?
Benden kurtulmak için bu kadar sabırsızlandığını bilmiyordum.
Estağfurullah. Senden bir şikayetimiz yok da... Yani terapi bitse daha iyi olur tabii.
Dur bakalım. O kadar kolay değil. Bir terapi yapalım da anlayalım neyi hatırladın, nasıl hatırladın. Sonra duruma göre karar veririz.
Tamam. Görüşürüz.